Yağmur! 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 Buradayım.
Ne?
Gelsene bir yaklaş.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun orada sen?
Yağmur, ocağına düştüm. Yardım lazım, yardımın.
Ha.
Baban başıma silahlı adam dikti. Burada beni bekliyor bayağı. Dışarı falan da çıkarmıyor beni.
Babam nerede?
Emniyette. Dünkü mevzunun peşine düştü. Yağmur eğer Eray'la benim bağlantımı çözerse var ya bittim. Yağmur bana yardım et ne olur.
Yani babam bu hayatta kaçırmaz.
Yağmur, telefonun yanında mı?
Evet.
Hah, bana versen de ben bir Eray'ı arasam da bir bilgilendirme yapsam önden.
Eray?
Eray ya dün hani mekandaki çocuk o işte benim kaçmama yardım edecek. Bütün işlerin başındaki adam o. Şimdi Selim savcım eğer gider de onu sorgularsa ben gidemem. Burada kalırım ben. E senin istediğin zaten benim gitmem. Ne olur o yüzden yardım et bana Yağmur ne olur.
Yani bilmiyorum Akgün. Çok saçma.
Değil değil saçma değil Yağmur saçma değil. Beş dakika ne olur beş dakika. Şuradaki merdiveni buraya dayasan var ya şu telefonu bana bir ulaştırsan daha hiçbir şey istemem senden. Ne olur Yağmur ne olur sana yalvarıyorum. Baksana bana Yağmur şu halime bir bak ne olur. Ya sen var ya helal be sana. Yağmur sessiz ol.
Al.
Bir tanesin biliyorsun değil mi? Hay benim salak kafam. Numarayı bilmiyorum ben.
Ver. Yani sen bu yaşa kadar nasıl geldin bu kafayla? Al. Mekanı ara.
Aynen.
Ben arkadaşları daha önce görmedim, tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Yüzleştin de mi tanımıyorsun?
Genel olarak o tip insanlarla alakam olmaz yani. Bu tür olaylar çok yaşanıyor bugünlerde, hep duyuyoruz. E bu sefer de bize denk geldi. Biz de mağduruz.
Şimdi bak delikanlı. O gece benim kızımla yeğenim buradaydı.
Aa!
Tabii. Yani şimdi durum benim için biraz daha kişisel. Anlatabiliyor muyum?
Çok geçmiş olsun efendim. Yani telafi edebileceğim bir şey varsa yani.
Dangalak dangalak konuşmadan neyi telafi edeceğim? Sen bana yalan söyleme yeter. Yani bu adamlar burayı durduk yere taramadılar değil mi?
Biri şu telefonu açsın ya.
Oğlum! Şu telefona bir bakın ya. Alo.
Alo, Eray oralarda mı?
Eray Bey şu an uygun değil.
Sen bir versene kardeşim bana Eray.
Kim diyeyim?
Ya sen bir ver telefonu.
Peki.
Akgün Gökalp Taşkın.
Ne? ne?
Akgün Gökalp Taşkın. O gece o da buradaymış.
Her müşteriyi hatırlamamız mümkün değil gerçekten.
Sen buna bir daha bak bakayım. İyice bak.
Eray Bey. Önemliymiş.
Kim?
Söylemedi.
Bakayım mı telefon?
Kapatın oğlum şu telefonu ya. Kapat, çık dışarı. Çık!
Kapattı.
Bir daha ara.
Şimdi aç, güvenlik kameralarına bakacağız.
Memur arkadaşlar bakmıştı dün gece aslında.
Tamam, biz bir daha bakacağız. Bir sıkıntı mı var?
Yok efendim, estağfurullah.
Tamam. Çocuğu tanımıyorsun, değil mi? Tanımadığını söyledin. Çünkü kayıtlarda ikinizi yan yana görürsem kırılırım. O zaman da oturur başka türlü konuşuruz. Tamam mı? Hadi aç şimdi.
Açmıyorlar, açmıyorlar.
Ya tamam öyle yapma. Belki şansın yaver gider.
Şansı yaver giden bir adama benziyor muyum oradan? Bir bak bakayım bana. Telefon çalıyor. Yağmur telefon çalıyor. Nasıl ses? Nasıl ses alıyor bu?
Ver. Merak ettiler beni, ben geleyim.
Tamam. Dikkat et.
Hala boş biliyor musun?
Ne?
Düne dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani ben nasıl düştüm, kafamı nereye vurdum? Yok.
Ben hatırlıyorum.
Saygıdan dolayı konuşmadım. Maşallah. Saygıdan dolayı gerçekten. Hazır mısın?
Güvendesin. Bir şeyin yok. Yağmur. Aşkım niye açmıyorsun telefonunu?
Ya kusura bakma Kaan. Telefon sessizdeydi, dalgınım biraz.
Ya sorun değil aşkım da herkes merak etti seni.
Çok sıkıldım. Herkes dün gece ne oldu ne oldu yani bunaldım artık.
Geçti aşkım artık. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Hı?
Abla! Dün gecenin videosu düşmüş internete. Sen ne varsın?
Ne videosu?
Ya Naz abla bulmuş. Dün gece işte sizin o gece kulübü videosu. Hadi ne duruyorsun hadi.
İyi.
Hadi hadi. Biraz geri sar bakayım. Al oğlum al, iyice geri al ya. Al iyice al.
Ses yok ama tam bu sırada silah patlıyor, panik başlıyor savcım. Bu beyaz gömlekli şahıs kızı kurtarırken kolundan hafif yaralanmış. Üstüne atlamasa seken mermi kıza isabet edecekmiş.
Devam edelim mi?
Girişteki kayıtlara bakacaktınız savcım.
Hoş geldin Soner Bey.
Hoş bulduk. Şu bizim mekanın güvenlik görüntülerini ee, al. Hemen yarın karakola götür, tamam mı?
Hayır mı?
Hayır olabilir mi ya? Akgün'ün arabasına biri dokunmuş mu? El sürmüş mü filan onun peşindeyiz.
Anlaşıldı, hallederim.
Silah zoruyla özür diletmeye mi geldin?
Seninle uğraşacak vaktim yok. Hadi işine bak.
Lan sen bana silah çektin lan. Sen bana silah çektin. Daha ne işime bakacağım ha?
Etine değdi mi? Mermi? Değmedi. Şansını zorlama.
Tamam, gitmeden şuna cevap ver. Ben hani bir şakayım demiştim ya. Sizin için bir espriyim. Kendi aranızda yaptığınız bir espri. Ben sonra bunu düşündüm. Bu doğru ha. Akgün'le aranızda böyle bir serüven yaşansa, böyle bir şey olsa.
Sen onun eski kız arkadaşına bakar mıydın, yapar mıydın böyle bir şey söylesene. Değil mi?
Yapamazdım.
Bak gördün mü, yapmazdın. Bana saygınız yok. Neden? Çünkü bak silah taşımıyorum sizin gibi. Ben sizin gibi ağır abi değilim. Oğlum siz korktuğunuza saygı duyuyorsunuz.
Birincisi, senin kendine saygın yok. İkincisi, ne istediğini bilmeyen adama benim tahammülüm yok. Hı? Soruyorsun ya, Akgün'le ne olurdu diye. Akgün ne istediğini biliyor. Arkasından gidiyor. Peşini bırakmıyor, sahip çıkıyor. O yüzden böyle şeyler olmuyor. Olmadı. Olmayacaktı. Tamam. Cevabı bu.
Cevabı bu değil birader. Cevabı bu değil. Bak ben gördüm. Akgün de sizi sahiplenmiş, eyvallah. Sen bana seninle beraber iki buçuk oluyoruz falan demiştin bir gün, hatırlıyor musun? Bana buçuk demiştin. Hani siz tam, ben yarım. Senin buraya böyle sürekli gelip gidip beni denetlemene gerek yok, buna ihtiyaç yok. Ben çıkıyorum abi o zaman. Tamam mı? Ben çıkıyorum. Siz koca yürekli abilerime de hayatta başarılar diliyorum. Bak bunu gerçekten gönülden söylüyorum. Hayatta başarılar abi. Ama ben yokum abi artık. Tamam mı? Ben yokum artık.
Yağmur kaza geçirdi. O yüzden geldim.
Ne?
Hastanede şu an. Ahmet söylemedim sana.
Yo, Ahmet hiçbir şey söylemedi.
Fırsat olmadı.
Nasıl kaza? Ne oldu? Kız nasıl? İyi mi?
Akgün'ün arabasıyla şarampole yuvarlandılar. Kız iyi ama Kaan uyutuluyor.
Ben... Ben bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Kaza değil diye düşünüyoruz. Arabaya bir müdahalede bulunulmuş çünkü. Muhtemelen de babam. Bilgin olsun.
Vay, kimler gelmiş, kimler gelmiş ya. Oğlum tekneye gelmiyorsunuz, ne kadar çağırdım. Gel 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 gel, mekanı gör. Nasıl? Eğleniyor muyuz? Hadi bakalım. O tarafta takılabilirsiniz abi. Teşekkürler.
Akgün. Şuna bir bak.
Buradan Akgün Gökalp Taşkın'a sesleniyorum.
Ne diyor?
Orada öyle. Ben geldim buralara çöktüm demekle, raconu ben kestim demekle olmaz. İzmir'e gel kardeşim. Benim adım Ferhat Yağız. Ben seni tanımam. Sayın Halil Sadi Sancaktar arkana alıp konuşmakla olmaz. Akgün Gökalp. Alo. Duydun mu lan beni? Gel beni bul. El elden üstündür oğlum. El elden üstündür. Akıllı ol.
Ee, ne şimdi bu?
Adam video çekmiş. Sana meydan okuyor. Halil Sadi Bey bununla ilgilenmeni istedi.
Ne yapayım? Bir videoda ben mi çekeyim?
Yani diyor ki bu adamı, bu arkadaşı uyar.
Niye? Savcı peşimdeyken niye böyle bir şey yapayım?
Kendini göstermezsen sana saygı duymazlar. Dolayısıyla da Halil Sadi Bey'e de.
O zaman Halil Sadi Bey'e söyle. Akgün kendi yöntemleriyle halledecekmiş bunu da.
Ne oldu? Aşk acısı mı vurdu ha?
Şimdi müessesemizin olmazsa olmazlarından biri de böyle senin gibi güzel hanımefendilere yardımcı olmaktır. Sen hiç
Etrafımda dolaşma demedim mi ben sana?
Ne diyorsun sen ya? Kendini ne sanıyorsun? Her şey seninle mi alakalı?
Gel bakayım benimle.
Ya bıraksana. Bıraksana ya. Ne?
Masal anlatma. Burayı sen adalet sitesi mi sandın? Ne işin var benim peşimde Yağmur? Bir daha benim peşimde dolaşmayacaksın. Arkamdan oyun kurmayacaksın. Bitti gitti. Lütfen evine dön artık, yeter.
Ya sen her şeyi niye kendinle ilgili sanıyorsun? Kuzenim istedi, onun için geldim ben.
Pek zannetmiyorum öyle olduğunu. Yalan konuşuyorsun Yağmur.
Ben öğrenmeyeyim. Sen anlat. Neyin peşindesin?
Burada kalmayı sen istedin Akgün, tamam mı? Ne sanıyorsun? Çeşme'yi İstanbul kadar büyük bir yer mi sanıyorsun? Madem burada kalmayı seçtin, o zaman benimle karşılaşmayı da kabulleneceksin Akgün. Sen istemiyorsun diye de hayatımı değiştiremem. Ha, çok istiyorsan buyur yolu orada git.
Burası benim mekanım ya. Nereye gideyim? Sen ne konuşuyorsun? O yüzden bir daha buraya gelme.
Ne yapacaksın? Mekandan mı atacaksın? Hı? Söyle.
Gerekirse yaparım.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Bugün gördüklerimden sonra hala sana karşı bir şey hissettiğimi mi sanıyorsun?
Hala derken?
Konuşmuyordu hani Yağmur seninle.
Hayırdır? Efendim Yağmurcuğum?
Baba, baba çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Akgün Kaan'a saldırdı.
Akgün Kaan'a saldırdı.
Ne? Evet bak e, biz şimdi Kaan'ı hastaneye götürüyoruz. Baba lütfen gel, tamam mı? Lütfen yardım et bize.
Tamam geliyoruz. Al işte, anladın mı?
Kalk, anladım anladım.
Yani gerçekten bıktım ya. Bıktım abi ya. Bıktım ya.
Serap abla.
Kaan nerede? Ambulans da gelmiş.
Serap abla Kaan iyi içeride.
Ne oldu oğluma, ne oldu?
Çok özür dilerim.
Yağmur, Yağmur söyle ne oldu?
Burnu çatlamış.
Ne?
Kim yaptı bunu?
Biz önce bir Kaan'ı görelim de hadi.
Yağmur konuşacağız. Bu seninle ilgili Yağmur.
Tamam hadi.
İçerideler.
Yağmur.
Ee, Soner benim şimdi kapatmam lazım. Ben seni arayacağım, tamam?
Nazı verseydim bari.
Kaan nasıl?
Kaan iyi şimdi enişte.
Ne oldu?
Ya Serap ablalar içeride.
Yağmurcuğum sen e, ne olduğunu tek tek lütfen anlatır mısın? Şimdi bir konuşalım onu ya.
Evet.
Ya sen ne söylediğinin farkında mısın ya? O serseri evin içine kadar girip... Ay Allah'ım inanamıyorum ya.
Tamam Serapcığım sakin ol. Polis çağrıldı mı? Rapor aldın mı? Hemen rapor alıyoruz.
Ya Fatih abi, olay iyice büyüyecek, gerek yok böyle bir şeye.
Ya şu haline bak Kaan. Adli bir olay bu.
Şimdi bu olay Selim'e de bulaşacak.
Evet, bulaşacak. Karar verin.
Gerek yok. Gerçekten gerek yok böyle bir şeye.
Sus Kaan.
Tamam. Ne gerekiyorsa yapalım Fatih.
Tamam. Hadi çıkalım o zaman.
Hadi gel.
Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Gel tamam yavaş. Allah'ım yarabbim. Aç.
Kaan, iyi misin?
İyiyim Canan abla.
Kaan.
Yapma Yağmur, yapma. Neler yaşandığını Yağmur size anlatmıştır herhalde.
Ya çok kötü şeyler yaşanmış Serap. Da anlattığı kadarıyla Yağmur'un da bir suçu yok yani.
Yok mu Canan?
<clears throat> Ya şimdi hiç olmaması gereken şeyler olmuş. Yani çok korkunç tabii ama yani bu konuyla ilgili ben elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
Kaan buraya ambulansla geldi Selim. Elinden almasalarmış öldürecekmiş. Ne elinden geleni yapacaksın? Çocuğun haline baksana.
Yok çok haklısın. Yani söyleyecek bir şey yok. Ama şu an Akgün zaten bizimle beraber değil. Yani sitede kalmıyor çocuk. Ve bu siteye girişi çıkışı falan bunların hepsini bir öğreneceğim öncelikle. Çünkü orada bir sıkıntı var. Sonra da bu yaşattıklarını misliyle ödeteceğim onu. Gerçekten hiç hiç kuşkun olmasın yani.
Evet, ödeyecek.
Tamam hadi gidelim servis.
Bir şey pardon çok özür dilerim. Kaan'cığım öncelikle çok geçmiş olsun. Biliyorum ee, yeri de değil ama ya bu mevzuyla ilgili kafamda tamamlanmamış birkaç soru işareti var. Biraz konuşabilir miyiz seninle eğer sıkıntı olmayacaksa?
Çocuğu bu halde sorgulayacak mısın ya?
Sen bir dakika dur da. Şimdi bu yağmur geldiğinde olay bitmiş anladığım kadarıyla. Yani bu Akgün'le aranızda sizin nasıl bir diyalog geçti ki bu çocuk bu kadar delirdi? Ya ben bunu gerçekten merak ediyorum. Biraz anlatabilir misin bana?
Selim, Kaan'ı bu hale getirmesi için ekstra bir sebep mi lazım? Bu çocuk manyak.
Yani evet bence bence bir sebebi olması lazım.
Ne yapacağım? Bu halde burada sorgulayacak mısın çocuğu?
Avukat sen bir karışma ya, bir karışma.
O zaman ben sana anlatayım ne olmuş. Senin haydut gelip Kaan'a bir görüntü göstermiş. Görüntüde Yağmur'la Kaan arkadaşça birbirlerine sarılıyorlar. Ama senin oğlan her ne hikmetse dellenmiş ve çocuğa girişmiş. Üstelik evde de hasar var.
Ben şimdi Kaan'la konuşuyorum değil mi? Yani sen hangi sıfatla Kaan'ın yerine cevap veriyorsun?
Avukatı olarak olay adli, darp ve haneye tecavüz.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Şaka mı bu? Avukatın mı senin gerçekten?
Biz şimdi rapor alıyoruz ve karakola şikayete gidiyoruz. Bu arada Yağmur ve Naz sizi de tanık olarak göstereceğiz.
Fatih abi böyle bir şeye gerçekten gerek yok.
Ne olması gerekiyorsa olacak Yağmur.
Tamam ya tamam. Benim için konu aydınlandı ya. Çok belli yani işte adam benim üzerime oynuyor. Yani benim buna dahil olacağım bildiği için de meselesi ben, benle yani. Biliyorum anladım mevzuyu.
Tamam, sakin sakin konuşuruz sonra bunu.
Canan tamam tamam hayatım.
Şimdi yapma.
Tamam tamam bir şey yok ya. Kaan'cığım e, sorduğum soruya bir cevap verebilir misin ya? Çok kısacık.
Ya bu halde çocuğu mu sorguluyorsun? Sen savcı değil misin? Git o haydutu bul, onu sorgula.
Bak avukat ben kimseyi sorgulamıyorum. Kaan'la bir şey konuşmaya çalışıyorum. Sen yaptığın şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Böyle normalmiş gibi konuşuyorsun yaptığın şey ama değil. İkimiz de senin niyetin ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Sizin ikinizin mayası aynı biliyorsun değil mi? Ama bu çocuğu yedirmem ben size. İkiniz birbirinizin tıpkı aynısınız.
Ya bakın ortada bir darp var. Karşımdaki adam savcı ve gelmiş burada mağdurun üzerine yürüyor. Lütfen yani.
Yahu senin bak ben bir derdin varsa benimle uğraş.
Tamam.
Çocukların üzerinden arkamdan iş çevirme, onu demeye çalışıyorum. Şimdi git nereye ifade veriyorsan ver.
Sen Akgün'ü bile savunursun. Suçlu olsa bile değil mi? Aa, gerçi bunu niye soruyorum? Sen daha önce yaptın bunu zaten.
Sen neyi ima ediyorsun ya?
Yok, sen daha önce de bunu yaptın zaten.
Hadi Fatih,
Selim,
Bir
hadi Fatih, hadi,
Fatih.
dakika bir dakika sen neyi
hadi, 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 hadi.
Fatih yapmayın.
ima ediyorsun? Ha?
Şurada yapmayın lütfen.
Fatih gidelim.
Şimdi bak ben olayın gerçek tarafını öğreneceğim. Ondan sonra ne gerekiyorsa yapacağım. Ha gerekiyorsa savunacağım çocuğu. Gerekmiyorsa savunmayacağım. Ama sen bu işin içindeysen ve karşımda duruyorsan o zaman işler değişir. Çünkü senin el attığın herhangi bir şeyin doğru olma ihtimali yok.
Savcı istediğin kadar yırt kendini. Biz şimdi ifademizi vermeye gidiyoruz. Gerisine yasalar karar verir. Öyle değil mi savcı?
Ne, ne, ne yapıyorsan yok. Hadi yallah.
Hadi gidelim.
Gerek yoktu ama çözerdik ya.
Yok yok Canan tamam mevzu tamam ya. Yok. Yok cevap vermiyor.
Yani hastanede Fatih'i gördün yine.
Ali'yi arayayım da bulsun bari çocuğu. Ha?
Bir kendini kaybettin. Bir kör bir nefret var. Anlamıyorum gerçekten ya.
Yani o nefret bitmeyecek Canancığım, ben onu sana söyleyeyim de baştan. Neden biliyor musun? Çünkü o sinsi herif sana aşık.
Ay gene mi aynı saçmalık ya?
Ne? Asıl senin bunu görmüyor olman saçmalık Canan.
Adam sürekli Serap'la beraber. Artık Kaan'ın avukatı bile olmuş yani. Bunlar tamam yani bir şey var aralarında belli.
Bence sen arkadaşınla git konuş. Çünkü başkasına aşık adamdan hayır gelmez.
Allah Allah Allah.
Ne oldu hayırdır, niye gülüyorsun?
Komik geliyor bu kıskançlığın artık gerçekten.
Seven insan kıskanır Canan.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Bir kahve içmeyelim mi içeride?
Saçmalama, Altay içeride.
Allah Allah ne dedim, kahve içelim dedim ya, Altay içeride ne? Yani aklından senin neler geçiyor ya Canan?
Ay Selim.
Artık Altay içeride olmasa ne olacaktıysa.
İyi geceler.